Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerika'da ele geçirildi, hemen Türkiye'ye getirildi. Kıymetli izleyenler, Amerika'da ele geçirilen on iki tarihi eser Türkiye'ye sevk edildi. Amerika'da ele geçirilen Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yürüttüğü çalışmalar sonucu mahkeme kararıyla Türkiye'ye iade edilen Anadolu kökenli on iki tarihi eser Antalya'ya getirildi. Uzun süren davalar sonucu Türkiye'ye verilmesi kararlaştırılan ve iki gün önce New York Başkonsolosluğu'na teslim edilen tarihi eserler Türk Hava Yolları kargo uçağıyla Antalya Havalimanı'na indirildi. Üzerinde diplomatik kargo yazısı bulunan özel kasalarla taşınan eserler Antalya Müze Müdürü Mustafa Demirel ve Kültürel Miras Koruyucuları ekiplerince teslim alındı. Kamyona yüklenen eserler eskort eşliğinde Antalya Müzesi'ne getirildi. Eserler otuz bir Mart'tan itibaren sergilenmeye başlanacak. Burdur, Konya, Şanlıurfa, Çanakkale, Manisa, Antalya gibi Türkiye'nin farklı bölgelerine ait on iki değerli tarihi eser, restorasyon çalışmalarının ardından Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla otuz bir Mart'ta yapılacak törenle kamuoyuyla paylaşılacak ve Antalya Müzesi'nde sergilenmeye başlanacak. Amerika'da ele geçirilerek Türkiye'ye getirilen tarihi eserlerin listesi şöyleydi. Tunç boğa arabası iki adet, Roma dönemi askeri diploma, Neolitik Hacılar ana tanrıça figürü, Urartu dönemi terakota vazo, Roma dönemi bronz büst taçlı erkek başı, Killia tipi mermer idol, Huydai antik kenti kökenli İnhoe, Çatalhöyük kökenli taş heykelcik, Roma dönemi tetrak heykelbaşı, Perge tiyatrosundan heykelbaşı, Rubon bronz kol ve Septimius Severus heykeli aralarında bulunanlardan birkaçıydı.